Hasta ediyor, seni eziyor, senden kaybettiriyor. Bunları fark edecek ve o da kendi alanında bazı rahatlamalar yaşayacak eğer sisteme ayak uydurursa. Balık ise aile, yuva ve köklenme alanlarında özgürlük arayışı ve kopuş. Bu ne demektir? Eğer kişi ailesinin sorumluluğunu çok fazla alıp üstünde taşımaya kalkıyorsa, köklenme sorunu yaşıyorsa, bağlanmaktan korkuyorsa ya da tam tersi çok bağımsızsa, burayla alakalı bazı kodlamaları değişecek. Bugüne kadar atmadığı radikal adımları atıp belki evini, yuvasını, yaşadığı yeri değiştirebilir, ilişkiyi değiştirebilir, ilişkilerindeki iletişim şeklini değiştirebilir, tercihlerini ve seçimlerini değiştirebilir, insanlara hizmet etme şeklini değiştirebilir. Eskiden 5 veriyordu, şimdi 2,5 verebilir ya da hiç vermeyebilir. Çünkü buralar önemli değerlerini